Şimdi efendim 19 Mayıs konusuna geçelim. Daha doğrusu bugün 16 Mayıs.
3 gün sonra.
Bundan 90 sene önce birkaç saat, 90 yıl evvel birkaç saat önce, evet öğleden sonra çıkıyorlar, bir gemi kalktı İstanbul'dan Bandırma vapuru.
4'te çıkıyor değil mi yol?
Ve 3 gün sürmüş galiba.
Yolculuk 3 gün sürüyor. 19 Mayıs sabahı erkenden
Sarp bir deniz.
evet Samsun'a varılır. İşte Kazım Karabekir Paşa demiştim. Artık bu kadar yıl geçti aradan, açıklamakta şey yok, beis yok. Bundan 10 sene önce, 11 sene oldu. Ben Şah Baba'yı yayınladım vakit Sultan Vahdettin'in. Orada bir Samsun belgeleri bölümü vardı. Ve Atatürk'ün o zamanki adıyla Mustafa Kemal Paşa'nın Samsun'a gidiş evrakı tam dosya olarak, yani o evrakı yayınlama şerefi bana ait olmuştu.
Evet.
Çünkü daha önce hep söylentiler vardı. Bir iki sayfası o dosyanın yayınlanmıştı. Fakat tamamının yayınlanması bana nasip olmuştu.
Ne zaman?
O benim Şah Baba'da 98'de yayınladım.
98'de.
O evrakı ben Karabekir ailesinden temin etmiştim.
Orada söylemiyordunuz onu.
Çünkü niçin biliyor musun? Rahmetli Faruk Hoca, Faruk Özerengin damadı Paşa'nın, ondan almıştım belgelerin kopyalarını.
Hı.
Çıktığı vakit dedi, bu ara dedi ismimiz çıkmasın dedi, rica edeyim dedi. Ben isim vermeden çok önemli bir kahramanın ailesidir, aileye teşekkür ederim diye yazmıştım. Artık Faruk Bey de rahmeti Rahman'a kavuştular. Dolayısıyla artık, evet, artık saklamaya gerek yok.
Faruk Bey'i de dinlemiştim ben. Faruk Bey'i de öğrenciliğim yıllarında çok şey anlatırdı yani.
Program boyunca bu evraktan efendim bölümler göreceğiz. Bunlar altta görüyorsunuz Mustafa Kemal Paşa'nın imzasıdır. Mülga Yıldırımoğulları, Kumandanı Fahri Yaveri Şehriyari Mihriba Mustafa Kemal. Bunlar efendim Atatürk'ün Samsun'a gidiş evrakının tamamının fotokopileridir. Bunlar Kazım Karabekir Paşa'da ne arıyor onu kısaca söyleyeyim. Biliyorsunuz Samsun'dan sonra bir müddet sonra istifa eder askerlikten ve Erzurum'da, Karabekir Paşa olsa da Erzurum'da, oraya gittiği vakit artık askeri kimliği olmadığı için Mustafa Kemal Paşa'nın efendim evrakı Karabekir Paşa'ya verir.
Hı hı. Hı.
Oradaki en yüksek rütbeli kumandan odur.
Asker
Ona verir ve onun tarafından önce Karabekir Paşa sonra ailesi tarafından 90 sene boyunca, şimdi tam 90 sene oldu, şey yapılmıştır.
Evet.
saklanmış.
Muhafaza edilmiştir. Buradan çeşitli belgeleri okuyacağız. Şimdi efendim
Zaten şeyde karma karışıktır. Yani mesela
yani Samsun yolculuğuna Yol açan hadiseleri, yani Samsun'da bir göreve mecbur bırakan
O zaman
Evet.
hadiseleri çok kısa olarak bir şey yapalım isterseniz.
1917'den başlayalım aslında. Çok mu geç?
Aslında Dünya Savaşı'ndan başlayalım.
Evet. Buyurun.
Şimdi buyurun.
Dünya Savaşı'ndan 1917'den mi?
19. Yani şeyi söyleyelim kısaca. Şimdi 20. yüzyılın başlarında dünya bir savaşa doğru gidiyor. Yani bu dünya savaşı kaçınılmaz görünüyor. Ve
La Belle Époque'dan sonra, o altın çağından sonra düşünün.
evet. Bir de tabii burada en önemli şey Dünya Savaşı'nda bana göre Almanya'nın Orta Doğu'ya iyice yerleşmesi. Bağdat Demiryolu mesela Dünya Savaşı'nı tetikleyen unsurlardan birisidir. Yani bizim topraklarımızdan geçip Bağdat'a kadar gitmesi düşünülen demiryolu aynı zamanda İngiltere'nin de Orta Doğu'daki nüfuzlarını sarsan bir hadisedir. İşte 1914'te başlayan savaş hep söylenilir. Mesela Osmanlıların, Enver Paşa'nın savaşa girmekte hata ettikleri. Savaşa girmek hatadır ama kaçınılmaz bir sondur. Yani biz bunu daha önce de burada konuştuk. Yani Osmanlı İmparatorluğu Orta Doğu'nun ve dünyanın paylaşıldığı bir dönemde, petrolün çok ön plana çıkmaya başladığı bir dönemde Dünya Savaşı'na girmeye mecburdu. Daha önce İngiltere ve Fransa cephesi de ne var ne yok diye denendiyse de yüz verilmemiştir bize. Biz dışlamıştır İngiltere ve Fransa. Ve Almanya cephesinde savaşa girmeye Osmanlı İmparatorluğu mecbur kalmıştır. Yani burada da bu
Çünkü onlar en çok şey vaat etmiştir, öyle değil mi?
Nasıl?
Yani onlar en çok şey vaat etmiştir ve onlar daha, mesela daha önce bunu konuşmuştuk. İngilizler ve Fransızlara gidiyorlar, büyükelçiler görüşüyor vesaire. Ve oradan bir sonuç alınamayınca Almanya'ya gidiliyor. Almanya öyle bir...
Efendim yani o zamanki Osmanlı yönetimi dünyanın çok kanlı bir savaşa girmek üzere olduğunun farkında. Yani bunu görmemek için zaten kör olmak lazım. Ve çok üst düzey devletin bizi de çekecekler bu işin içine diye düşünüyorlar. Çünkü savaşın ana sebeplerinden biri yeni yeni keşfedilen enerji kavramı ve enerji kaynakları. Özellikle Orta Doğu ve Bakü petrolleri.
evet biraz sonra mesela dinleyeceğimiz ses kaydında da yani İngiliz subayının o nasıl vurguluyor petrolü.
Dinleyeceğiz, evet. Evet.
Yani düşünün, petrol daha o dönemde şimdiki
Odur.
Ya ben
gibi bir şey değil.
Yani dolayısıyla
şeyleri getirdim, sonra konuşursak Milli Mücadele İngiliz Yüksek Komiserinin gözüyle.
kimin o? Kimin?
Bu evet ama değişik bilgiler de var.
Rumbold mu? Hı.
Burada çok net dediğiniz gibi çok net görülüyor adamların planları ve programları.
Evet. Yani o Birinci Dünya Savaşı'na bizim girmemiz kaçınılmaz bir şeydi ve
Yani dur bir dakika, benim şeyi bitireyim.
buyurun.
Ne demişim, unutturdum.
İhtiyarlık alameti.
<laughs> Almanya ile savaşa girme durumu.
Yani maksat zaten biz o kapışan tarafların ikisinin de aklında bizim sahip olduğumuz o enerji bölgelerini, petrol bölgelerini almak olmasa bile söz sahibi olmak, oralarda söz sahibi olma arzusu var. Savaşın ana sebeplerinden biri bu zaten. Dolayısıyla biz girecektik. Ve bu devlet adamlarının yazışmalarından gördüğümüz kadarıyla İngilizlerin daha güçlü olduğunu devletin bir kesimi farkında.
Bazıları Fransızca
Müttefiklerin. Evet. Ve onların yanına girmek için çok dil dökmüşler. Yani tabii savaşırken bizi de alın demiyor bunlar. Ama bize askeri yardım yapın diyor. Eksiklerimiz var diyorlar ki şunu da söyleyelim. Birinci Dünya Savaşı öncesinde Osmanlı ordusu hiçbir şekilde fakir bir ordu, güçsüz bir ordu değildir. Güçlü bir ordudur. Geçenlerde bir kitap çıktı. O devirdeki bir İngiliz önemli bir askerin Birinci Dünya Savaşı'ndaki Osmanlı ordusu şeyidir. Ve ona da söylüyorlar ve uzun bir aradan sonra ilk yenilgiyi bizden tatmışlardır.
notları.
Ya işte Balkan Savaşı.
Kutulamare Savaşı, o General Townsend çok şey var.
Doğru. Çanakkale.
Çanakkale ve Osmanlı ordusu o dönemde güçlü bir ordudur ve Dünya Savaşı'na girmiştir. Bunu fark etmemiz lazım. Küçük bölgesel bir çatışma değil bu. Kaç cephede birden savaş oluyor. Dolayısıyla yani girmek istemişiz.
Ya 2 milyondan fazla bir asker çıkarıyor.
Evet, girmek istemişiz. Yani güçlünün yanında yer almak istemişiz ama tabii savaşacaksanız biz de sizle savaşalım demiyoruz. Dediğimiz şu, silah verin, silahımız yok. Ordumuzu güçlendirin. İngiliz itmiş eliyle. Alman buyur demiş. Ki zaten yakınlaşma var. Ve başta Enver Paşa olmak üzere bir Alman taraftarlığı da var. Ve dolayısıyla savaşa girdik. Ve savaş iyi neticelenmedi hakkımızda. Bizim için. Ve imparatorluğun birçok yeri ya koptu, ya işgale uğradı veyahut. Ve artık devlet bir varoluş mücadelesine girişmişti. Bu varoluş mücadelesinin en büyük atılımı bu Samsun seyahatidir.